Geceleri doğada olmak birçoğumuz için korkutucu ya da gerici bir his. Etrafta, karanlıkta ne olduğunu bilmediğimizde kendimizi açıkta ya da tehlikede gibi hissedebiliyoruz. Peki ya bunu değiştirebilseydik? O korkuyu ya da tehlikeyi merak ve hayranlıkla değiştirebilseydik neye benzerdi? Bu sorunun bir cevabı var. Fakat önce ufak bir yürüyüşe çıkmamız gerekiyor. Hadi. Astra Lumina'ya hoş geldiniz. Astra Lumina gece yürüyüşü konseptini alıp ziyaretçileri için bambaşka bir deneyime dönüştüren bir yer. Burada hava karardıktan sonra bir ormanın içerisinde yürürken yıldızların ve kozmosun hikayelerini hem görüyorsunuz hem de duyuyorsunuz. Buradaki en büyük hikayelerden birisi de ya da en önemli sorulardan birisi de hemen arkamda. Peki ya yıldızlar bize ulaşabilseydi? Yürüyüş boyunca birçok farklı bölümle karşılaşıyorsunuz ve emin olun her seferinde sizi şaşırtacak bir şeyler oluyor. En güzel yanı da belki bunu açık havada yapabiliyor olmanız. Astra Lumina'nın büyüsü bence burada başlıyor. Sizi yavaşça fark ettirmeden alışılmışın dışına çıkartıyor ve bak böyle bir şey de var diyor. Kendinizi bir etkinliğe katılmış gibi değil de çocukken kurduğunuz hayallerden birinin içine girmiş gibi hissediyorsunuz. Ki çocuklar demişken burası ufak ve meraklı gözler için oldukça tatlı bir yer. Gezerken kimi yerde yavaşlıyorsunuz, durup sadece bakmak istiyorsunuz. Kimi yerlerde de acaba ileride ne var diyerek daha da hızlanıyorsunuz. Ve şunu söylemek lazım. Burada saatlerinizi geçirebilirsiniz. Öyle bir etkisi var. Ayrıca bahsetmek istediğim detaylardan birisi de tüm bunlar olurken ağaçların arasından yer yer gökyüzünü görmemiz. Diğer tüm ışıklara ve gösterilenlere kıyasla önemsiz gibi gelebilir. Fakat bu türden ufak detaylar o bahsettiğimiz gece yürüyüşü etkisini çok daha arttırıyor. Çünkü buradaki asıl amaç doğayı teknolojiden soyutlamak değil, aksine birlikte var oldukları bir dünya yaratmak. Karanlık ağaç silüetlerinin arasındaki o neon renklerden tutun, ara ara gelen doğa sesleriyle bu iki farklı elementi çok iyi birleştiriyorlar. Ve bu iki dünyanın arasında bir yerlerde herkes sadece kendine ait olan bir şey bulabiliyor.
Tabii Astra Lumina'da birçok ilginç şey var. Işık gösterileri, onların beraberinde gelen sesler ve çok daha fazlası. Fakat belki de en çok gördüğümde beni mutlu eden şeylerden biri bu yeni ve bilinmez dünyaya adım atanların onu ilk kez deneyimlemesiydi. Küçükten büyüğe herkes bir bakıma kendini keşfediyordu. Şimdilik bizden bu kadar diyelim. Hoşça kalın.